Herkese selamlar. Umarım gerilim filmi seyretmeyi seviyorsunuzdur. Çünkü size bin dokuz yüz doksan dört yılından bir gerilim filmi izleteceğim şimdi. Hemen gelsin, ben onun üzerine videoma başlayayım.
Come, oh, that looks very nasty indeed. The queen coming back, checking the king. If king takes, then the rook, rook comes down, mate.
Beyazlarda Anand, siyahlarda Ivanchuk.
Rook check. Oh, that looks decisive.
This looks almost over. This looks busted. It looks as if he's gonna be mated, is Anand. Where can he go? He's backed his king up.
Queen check. That's got to be it. Surely it's mate.
Why can't he just take the in the corner?
He can take the rook.
What is what is wrong?
Queen takes, queen takes rook.
What is wrong with taking the rook in the corner?
Queen takes rook, mate.
That isn't that game? That looks like it's surely he sees it.
Surely. It's checkmate in one move.
It's checkmate in one.
Ivanchuk, surely he's not going to lose his nerve.
What is he doesn't see it.
He glanced at the clock. He's got fifty-three seconds left.
He doesn't see it. This is unbelievable. Queen takes rook. Are we missing something?
It's check.
Queen takes rook in the corner is checkmate. And he doesn't see it, and he has not played it.
He's missed it.
Unbelievable. That is astonishing that a grandmaster of Ivanchuk's caliber missed checkmate in one, and now the knight has come back.
And the knight comes back. And he's
Spikerlerin nasıl feryat figan, kaleyi nasıl almıyor, niye almıyor diye bağırdığını duydunuz herhalde siz de. Anand bile şaşırdı ve o at F üçü <laughs> oynamadan önce bir böyle eli titredi adam. Yani ne oldu ya falan gibilerinden. Hani böyle bambaşka bir şey mi çıkacak zannetti adam. Şimdi bu turnuva bin dokuz yüz doksan dört yılında oynanıyor. Ee, hemen doksan dört yılında satrançta neler olmuş onlardan biraz bahsedelim. Çünkü karışık yıllar doksanlar. Ee, bu turnuvanın sponsoru Intel şirketi bir Rapid turnuvalar serisi başlatıyor. Bunlarda işte Kramnik gibi, e, Anand gibi, Ivanchuk gibi, Kasparov zaten var. E, oyuncular oynuyorlar ve bu gördüğünüz videodaki turnuvada Londra turnuvası arkadaşlar ve Londra turnuvasında e, sekiz oyuncu var. Bu oyunculardan bir tanesi, pardon sekiz diyorum, on altı oyuncu var. sekiz tur e, olarak eşleşiyorlar, sekiz e, maç olarak. Bu oyunculardan bir tanesi bilgisayar programı. Intel'in Pentium çipiyle çalışan e, Chess Genius diye bir bilgisayar programı ve e, o Kasparov'la oynuyor ve Kasparov'u e, bir buçuğa buçuk, yani bir galibiyet ve bir beraberlik şeklinde skorla geçiyor. Sonraki turda kazanıyor. Yarı finalde ise Anand bilgisayar programına aslında kolay maçlarla iki sıfır yenerek geçiyor. O zaman bilgisayar programları o kadar güçlü değildi ama Kasparov'u nasıl yendi diyorsanız maçları bir inceleyin arkadaşlar. Anand çok kolay yeniyor. Onu söyleyeyim. Sonrasında da işte finalde Ivanchuk'la Anand oynuyorlar bu turnuvanın. Ona geleceğiz. Bu ayrıca doksan dörtte bir de Peter Leko e, dünyanın o zamana kadarki en genç Grandmaster oluyor. İşte ondan önce Fischer'lar, e, Judit Polgar'lar, tip oyuncular geliyor. İşte rekorlar yenileniyor.
Fakat e, o sırada artık bu e, rekor Peter Leko'ya ait arkadaşlar. Ve onu eline geçiriyor. E, işte Ivanchuk'un etrafı yıktığı yıllar, bazı turnuvaları çok felaket bir şekilde kazanıyor. Anand hızlı satrançta bayağı iyi. Kasparov biraz bu dünya şampiyonluğu olayları bölündüğü için biraz konsantrasyonu kaybettiği böyle bir doksan dört doksan beş e, yılları var. Sonra yine zaten feci şekilde milleti dağıtmaya devam edecek. E, özellikle iki bin yılına kadar. Peki bu maçta yaşanan olay nedir? Hemen ona gelelim şimdi. Arkadaşlar ben sizi uzatmadan hemen şöyle yirmi üçüncü hamleye götürüyorum. Anand daha önce kale D üç oynamıştı. Kale H üç fikriyle ve burada onu uyguluyor. Niye kale H üç? Çünkü mat yapmak istiyor. Ivanchuk ise bu pozisyonda matı tutan tek hamleyi değil, maçı kazanan tek hamleyi kale C ikiyi oynuyor. Matı tutan bir hamle daha var. E, file üç ile başlayan e, varyantlar. Fakat onları e, tercih etmiyor. Kale C ikiyi patlatıyor. Şah C ikiden sonra kale C sekiz ve burada Anand çift soru çekiyor. Şah D bir oynuyor ve bu varyant force mat arkadaşlar. altı hamlede mat. Hatta beyaz yanlış oynarsa iki hamlede de mat olma e, durumu var. Onu göstereceğim. Doğru ne oynaması gerekiyordu? Onu önce söyleyelim. Kale C üç burada en doğru hamle. File E dört ile devam edildiğinde at D üç. Şimdi kale alır C üç. Şah alır C üç. Fil D üç şimdi aldı ve bu pozisyon siyahlar için yine kazanç. Çünkü şahla fili aldığında at gidecek ve file yanaşsa bile şimdi vezir E üç, şah B bire sanki toparladı gibi, fakat burada vezir E dört hamlesi her şeyi mahvediyor beyazlar için. Çünkü file aldığında kalesi gidecek ve beşe üç oyun sonu oynanacak. Biraz bu pozisyonlara bu kale C üçten sonra olan başka varyantlar da var. Ben yani en basit anlayabileceğiniz varyantı gösterdim. Bilgisayarla incelerseniz çok acayip şeyler karşınıza çıkacak. Şah D bir oynanıyor ve vezir B bir. Şimdi at C bir kapatırsa vezir C iki mat. Kaçacak yeri yok. Kalede veziri koruduğu için. O yüzden şah E iki oynuyor ve videodaki pozisyon gerçekleşiyor. Vezir E dört. Şimdi burada Anand şah F iki aldığında bence mat olacağını zaten biliyor. Özellikle kale C iki e, Ivanchuk oynadıktan sonra düşünerek, yani terk etmiyor. Biraz düşünerek şah B bir oynuyor ve rakibine güveniyor adeta. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi vezir H bir mat.
Bildiğin merdiven matı. Fakat Ivanchuk yani yirmi saniye, yirmi beş saniye civarı neredeyse düşünüyor ve herkesi şoke ederek vezir F dört oynuyor ve Anand da at F üçü kapatıyor. Şimdi artık mat şansı kalmadı. Hatta Anand neredeyse mat yapacak. Ve o yüzden Ivanchuk hemen şah F sekiz oynuyor ki şahını buradan kaçabilsin diye. Ve Anand ona bir şans daha veriyor. G altı oynuyor bu pozisyonda. Ki G altı yanlış hamle çünkü oyunu bir daha beyazlardan alıp dengeye getiriyor. Yine oyun şu anda eşit. Vezir C dört hamlesiyle başlayan e, hamleler e, serisinde sürekli şahı var siyah. Gösterelim. Şah G bir, vezir B üç. Zaten maç da bu şekilde devam ediyor. Vezir E beş ve şimdi kale C bir ile başlayarak sürekli şah çekmek zorunda Ivanchuk. Buraya gelmeden şöyle birkaç hamle geriye alacağım. G altının yerine ne olacaktı da beyazlar üstünü devam ettirecekti? Vezirle şah çekecekti. Şah E yediye gidince de vezir G yedi alacaktı. Ne değişti hayatımızda? Vezir C dört şah çekilirse şimdi şah G bire gidince zaten az önce okları gördünüz. Vezir B üç alışına vezir F altı yapabiliyor. Yani tempo ile şah çekiyor ve şimdi şah ne tarafa kaçarsa E sekize kaçarsa kale H sekiz gelecek. D yediye kaçarsa vezir F yedi gelecek. Ve şah çekerek e, hatta yani ağır materyal kaybına zorlayabiliyor. Eğer yanlış varsa mat bile yapabiliyor beyazlar. Onları yine bilgisayarla kontrol edin. Öğretici şeyler çıkabilir. G altı işte bu tip e, olaylara yol açıyor dedik. Kale C bire geldik. Şimdi şah F iki, vezir C iki ve Anand şunu fark ediyor. Şah G üçe giderse G altıdaki piyon gidecek ve tekrar zaten şah F ikiye döndüğünde bir daha vezir C iki sürekli şah çekebiliyor. Anand oynuyor. Şah E üç, tamam. Vezir B üç, şah E iki, vezir C dört, şah F iki, vezir C iki sürekli şah çekiliyor. Ama bu arada Ivanchuk süresi çok azalmış durumda. Şah E üç, vezir B üç tekrar gelince Anand bir kez daha soru çekiyor ve şah B dört var. Ve şu an pozisyon artık beyazlar için bir anda eşitlikten kayba dönüyor. Ivanchuk tekrar kazanacak geçiyor ama saat artık bitmiş vaziyette süresi. Kale C dördü buluyor. Doğru hamle arkadaşlar. At D dörde de vezir H üçü buluyor. Bu da doğru hamle. At D dört de beyazların en iyi hamlesiydi. Kale B sekize kale C sekizi de buluyor.
Ve burada vezir D altıda oyun bitiyor. Çünkü siyahın süresi bitiyor arkadaşlar. Yani Ivanchuk'un süresi bitiyor. Ve bu pozisyon siyahlara kazanç. Şimdi o varyantları da hemen gösterelim. Eğer şah G sekiz oynasaydı ki oynayacaktı. Burada birkaç tane varyant var. Mesela G alır F yedi, şah alır F yedi. Diyelim ki vezir D yedi, şah çekti. Şah F altıya gitti, B yediye aldı mesela vezirle. Bu pozisyon direkt kayıp arkadaşlar. E beş, şah E dörde, vezir G dört şah. Şah yukarı ya da aşağı kaçması çok bir şey fark ettirmiyor bu pozisyonda. Aşağı doğru geldiğinde yine alıyoruz atı. Şah bir daha aşağı gitmek zorunda kalıyor. O zaman kale de aşağı iniyor ve siyahlar birkaç hamle sonra mat yapacak. G alır F yedi, şah F'den sonra diyelim ki e, vezirle şah çeksin. Şah kaçınca da mesela kale G bir mesela oynasın. Bu pozisyon da e, kayıp. Bu da nasıl kayıp arkadaşlar? E beş sürdüğüm zaman veziri istiyorum. E beş veziri istiyor. Şöyle yapalım. Bu pozisyonda kale boşta olduğu için kale G bir oynasın. Bu da çok ilginç e, olaylara götürüyor. G beş var bu sefer de. Şimdi kale G beşe vezir H dört şah. Kale G dörde vezir F iki. Şah G beşe vezir F altı ve şah H beşe de kale H sekiz mat var. Tabii ben bu arada bütün varyantları göstermiyorum. Zaten gösteremem. Ee, çok sıkıcı olur. Hani böyle ilginçlerini aralarından seçtim. Onları göstermeye çalışıyorum. Bir tane de şöyle bir varyant. Yani piyonu almak zorunda değil. Mesela vezir E yedi yapabilir. Bu da e, değişik bir hamle. Çünkü alıp şah çekip sürüp vezir çıkma olayları ya da şah H yedi kaçsa belki at çıkma olayları bile olabilir. Burada da vezir H altı oynandı. Şimdi şah kaçamıyor. Şah G üçe kaçarsa vezir E üçten giriş yapıyor ve şah alta inemiyor. Çünkü fil G iki tutmuş durumda. E, atı da şah çekerek alacak. Sonra kale ve vezirle merdiven matı yapacak neredeyse. Şah G dörde kaçsa bu sefer de F beş, at bile feda etse olmuyor arkadaşlar. Kale C dört, şah G üçe vezir F dört, şah H üçe de vezir G dört ile matı yine Ivanchuk yapabilirdi. Tabi bunların hepsini görmesi için süreye ihtiyacı vardı. İşte dediğim gibi vezir D altıdan sonra şahını kaçmaya fırsat bulamadan maçı kaybetti. Eğer Ivanchuk tahtadaysa Lakabı Chucky. Tahtadaysa arkadaşlar her şey olabilir. Her şeye hazırlıklı olacaksınız. Kazanabilir, kaybedebilir, vezir fedası yapabilir, vezir uyuyabilir. İşte bir hamlede mat da kaçırabilir. Böyle bir adam. Ee, eğer eğlenmek istiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız Ivanchuk'la ilgili e, bilgi sahibi olmanız lazım. Onun oyunlarıyla ilgili bilgi sahibi mutlaka olmanız lazım. Bunu tavsiye olarak alın arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna gelmiş olalım. Beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Görüşmek üzere.